Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tutkalsız, boraksız slime yapmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı, olmayacak mı sizlerle göreceğiz. En birincisinden başlayabiliriz. Arkadaşlar içinde şampuan ve tuz. Şampuandan birazcık dökeyim. Birazcık. Şimdi karıştırayım. Şimdi birazcık da tuz dökeyim. Yeter bu kadar. Yeter, çok dökmeyelim. Oluyor arkadaşlar, katılaşıyor. Baksanıza rengi çok güzel, pembiş gibi. Oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz böyle karıştırıp buzdolabında 4 dakika 3 dakika buzdolabında bekletebilirsiniz. Arkadaşlar bu oldu. Şimdi de ikincisini geçebiliriz. Arkadaşlar ikincisinde de el sabunu bir de tuz var diyorlar. Önce el sabunu dökeyim. Bu ne? Arkadaşlar bu su gibi biraz. Baksanıza. Tuz dökeyim. Arkadaşlar bakın. Hiç görsemiyor tabaktan. Arkadaşlar bu olmayacak gibi, baksanıza su dökülmüyor bile. Can akışıyor. <laughs> Arkadaşlar bu olmayacak. Buna kandırılmış. Dedim. Şimdi üçe geçebiliriz. Arkadaşlar tutkalı döktüm ama tutkalsız boraks etmek için bu arkadaşlar sıvı okula ait. Bakın şimdi tuzu hemen dökeyim. Sıkıyor. Arkadaşlar oldu, baksanıza galiba. Bakın. Arkadaşlar bol tuz dökünce oluyor. Bakın oldu. Arkadaşlar bu videonun sonunda ne videosu gelse siz de kanalımızı aşağı yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldim. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir daha abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.